Selamlar bugün.
Buckshot Roulette oynuyoruz. Yanımda Ecrin var. Şunun sesini biraz... Oğlum bu ne lan?
Bu ne havada ekran. <laughs>
Heh. Tamam.
Bunlar da tamam.
Şimdi başlatıyoruz. Ecrin bu oyunu biliyor ama yani bilmiyor da. <laughs> Öyle bir şey. Hah.
O.
Şimdi şöyle yürüyelim. Bu oyun Rus ruleti gibi bir şey ama pompalıyla. Bir dangalak var yanımda, buraya gidiyorum.
Ben de götüne göstereyim.
Hop kop. <laughs> Ee, biliyorsun değil mi?
He, korku ve oyunu değil bu, aynen ya. Hayır.
İsmini gir diyor. İsmim.
Gaafgas.
Dur dur buldum.
T I U. Niye T yazdı?
<laughs> Bunu sa- bunu sadece <laughs> biz anlarız.
Kendi arkadaşının ismi yazdı gerizekalı.
<laughs> Güzel. Oo, iki dolu bir boş. Tamam, ben ilk önce bana verirse kendi kafama sıkacağım. Tamam.
Bu niye?
Ee, iki boş olduğu için bence bu sefer şansım vardır yani. Öldüm lan.
Gerizekalı.
Öldüm lan.
Teyyüpücü. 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 Teyyüpücü.
<laughs>
Teyyüpücü. <laughs> Ne yapıyor bu?
Niye böyle bir şey yaptı?
Bu da anlamak ne yapıyor? Sen niye kendini öldüreceksin?
Tamam. Boşlar tamam, hallettik. Bir canımız kaldı ama öyle bir sıkıntı var. Ee, şimdi üç dolu iki boş mu dedi?
Del
Vallahi görmedim. üç dolu iki boş dedi galiba. üç dolu iki boş ha. Hop. Güm. Oy çok iyi. Tamam bırak.
Canavarı.
Ecrin.
He.
Sen seç. İki tane dolu yani iki tane e, nasıl diyeyim? Ya o sıkıyor. <laughs> Patates oldu çak. O maç konuş lan, ben konuşmuyorum. Sen konuş.
Teybücü, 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 teybücü.
Teypçi. Teypçi.
Babu, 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 babu.
Tamam. Şimdi e, biraz daha işleri ilginçleştirelim.
O sırada gider abi.
Ya bir şey çıkaracağız şimdi. Bu ne? Ne olduğunu bilmiyorum. Tamam. Bitti.
İçki.
Anlamadım ne olduğunu ama bir, bir işe yarıyor.
Teybücü, teybücü, teybücü,
Oo, bir boş bir dolu.
teybücü, teybücü.
Ecrin.
De.
Sence ona mı sıkalım? Kendimize mi?
Bence ola.
Emin misin? Bak boş çıkarsa o bize bizi öldürür.
Ona mı sıkalım?
Ya abi şurada bence kendimize sıkmayalım ya.
Uf, işte bu.
Demiştim.
<laughs> Sıktım kafasına.
Daha dalla bak.
<coughs> Ağzı kaydı oğlum bunun.
Bak.
Ne oldu? Pro yaktı. Canı yükselecek değil mi? <laughs> Ya şeker.
<laughs> Ya bu.
Bakayım şu şey ne işe yarıyor, ona bir bakacağım.
Dallamak mısın?
Evet, yine şey geldi. Bıçak, tamam bu. Tamam biliyorum. Oy. Anlayan anladı.
Biz sen bu video boyunca bununla mı savaşacağız?
Evet. Bütün video bununla geçecek. Of, iki dolu iki boş. Yine çok tehlikeli. <laughs> Dur şimdi.
Dedi.
Ben şunu öğrenmek istiyorum. Bu ne? Ha, bu sigaraymış. Tamam.
Aa, biz de yakak.
Cigaraymış bu.
E bu ne?
Bu bıçak. O iki tane damage veriyor. Dur bakayım.
Tabi biz nasıl yakacağız problemi?
Ee, Ecrin ona mı sıkalım bize mi?
Alava, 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 alava. Çok riskli. Ama abi daha demin biz ona sıktığında öldüyse.
Oo, işte bu. İşte bu.
Bu sefer sen seç, vallahi benden kötü bir şey çıkacak.
Gel şimdi gel. Uy. Bir tane yapıştırdık kafasına.
T D L Teybucu.
Tibucu.
Teybucu.
Tibu.
Ya abi teybucu ne ya?
Aa, beni bağladı. Bak sigarasını da yaktı.
Yani
Oo, adamın keyfe bak.
biz niye yakmıyoruz?
Bizim canımız çünkü full. O can veriyor. Bizim canımız ama var işte.
Ne yapıyor bu?
Ha, çok ilginç. Gel gel. Sigaralarım bitti, ne yapacaksın? Öldür.
Ya dalla bak ya.
Ama ben de içeceğim ki. Ben de sigara içeceğim.
Evet, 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 evet.
En büyük hakkım, Allah Allah. Tamam, bir daha kendisine sıkacak büyük ihtimal. He. Tamam.
Ha sigara iç.
Dur, yeni şeyler gelsin.
İnşallah.
Oh, çok iyi. Oo, çok iyi.
Abi biz niye bıçak ne yapacağız?
Bekle. üç dolu iki boş. Çok iyi.
İnşallah boşların hepsi bize gelir, doluların hepsi ona gelir.
Bak şimdi. Sigarayı yakıyoruz. Canımızı fullüyoruz. Mis. Şimdi şöyle bir bakalım.
Bir şaşım.
Boş. Tamam. Kendime sıkıyorum.
Nereden anladın boş oldu?
Gördüm. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Şunu bir kesiyorum. Kırt kırt. Kırt kırt.
Kırt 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 kırt.
Buna yapıştırıyorum. İnşallah boş çıkmaz. İnşallah boş çıkmaz. Oo, işte bu.
Oh!
Sıktık beyinciğine.
<laughs> Abi, avale vale vale vale.
Heh. <laughs> Yapma. Sıktık beyinciğine. Evet, yine geldi geri.
Avale vale vale.
Tamam, kendisine sıktı.
Şanslı ya.
Şimdi kesti onu. Aa, adamın keyfe bak. Bize de iki tane hasar vuracak.
Tam bizde iki tane sigara içiyoruz.
Tam bize, ben de öyle yapacağım zaten. Onun sigarası kalmadı. Benim sigaram var. Ve şu anda bir, bo bir dolu var. O yüzden hemen ben de aynı tarifi uygulayacağım şimdi ona.
Ee, <laughs> sigara, sigara, sigara.
Sal. Gel buraya, gel gel. Sen gel buraya. Hı. Çok iyi, mükemmel. Bundan da bir içelim. Bir ferahlayalım.
Biz niye sigara içiyoruz?
Canımızı veriyor çünkü. Şimdi ver bakayım sen şu.
Ama sigaramız
Senin öldürdüm. Güm! Patates oldu. Son tur.
niye?
Son tur.
Video bu kadar mı?
Evet, bitti şu an. <laughs> Dave Jones. <laughs> Çok iyi. Ee, ne diyor? Ee, evet, son şeye geldik diyor. Hmm, evet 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 kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Abi ya bitirişi nasıl yapacağım unuttum. O kadar bir uzun uzun zamandır video çekmiyoruz.
Gel biraz yaklaş bir önce, sesin duyulmuyor. Ne bu?
Avale vale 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 va.
Liva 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 gel buraya. O buraları kesecek şimdi herhalde.
Ne yapıyor?
Heh. Yine itemler geldi.
Cigara, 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 cigara.
dört item var. Çok iyi. Güzel. Lan daha verme, tamam. Heh. Çok iyi. Ona ne çıkmış? Ona bıçak, ona bıçak çıkmış işte, bıçak biraz sıkıntı. Uf. İki, iki boş, bir dolu. Kendime sıkacağım.
Günün şanslısı biziz be.
Oy.
Günün şanslısı biziz be tah.
Beta. Tamam, buna sıkacağım artık. Aha, eyvah. Eyvah. Bak ya, bir de kesti ya.
Ölemeyiz. Ölemeyiz.
Öyle ölmeyeceğiz. İki tane canımız gidecek.
İki.
Patates olduk. İki can gitti.
Tabii bizim sigaramız yok mu?
Çok iyi.
Sigaramız yok mu?
Var, bir tane var. Tamam, dört item daha geldi. Abi yeter artık kelepçe. Allah senin belanı versin. Aa! Ya beş tane kelepçeyi ben ne yapayım ya?
Kelepçele.
Oha, dört dolu dört boş.
Çok şanslıyız değil mi?
Neyse ben bir cigara içeyim. Promu yakayım. Heh. Sen bir kelepçelen. Çünkü çok kelepçem var. Tamam, kelepçeledim. Sık lan buna.
Elleri de bir çirkine boklu.
Tamam. Şu bir.
Abi. E bu arada ellerim geceden öyle.
Bekle.
Ee, bekle. Bir daha, bir daha, bir daha. Ah be. Olmadı. Tamam, kelepçesi çözüldü. Beni kelepçeledi bak işte ya. Bunun var ya kafasına böyle vurasım geliyor şu an.
Ama daha çok kelepçesi yok.
Evet evet, çok ilginç, kesinlikle öyle.
Değil mi?
Ehe, bak bir de sigara yaktı ya. Ulan senin kadar <laughs> şerefsiz bir insan görmedim ben.
İnsan değil ki yaratık.
Evet.
Değil mi?
üç boş üç dolu var aha. Ne yaptı öyle? Tamam. Kendine sıktı boş mu? Mal. <laughs> Bir de baktı orada eşek.
<laughs>
Eşek herif.
Ama bence bayağı bir kelepçemizi harcayalım ya.
Evet, çünkü çok kelepçe var. Gereksiz fazla. Çok gereksiz.
Ya bak sigaranı bitirdin sen. Bizim daha sigaramız bir sürü var.
Harbi. Adama o kadar güzel şeyler çıkıyor ki bana kelepçe çıktı. beş tane kelepçeyi ben ne yapayım?
Hakikaten. Bize sık da boş çıksın.
Ha, öldürdüm. Patates. Ah, şimdi senin var ya ellerini kelepçeleyeceğim, ellerini bekle.
Hep kelepçe atsak olmaz mı?
Şimdi şu sigarayı bir yakayım ben.
Hep kelepçe, hep kelepçe. Oh oh hep kelepçe, hep kelepçe.
Tamam. Şimdi sen şunu bir kelepçele.
Kendini mi kelepçeledi?
Hı. Buna sıkıyoruz.
Abi aslında bizim o canavar olmamız gerekmiyor mu? Çünkü bizim ismimiz yani o kadar şey ki.
Çok iyi. Bir tane yedi. Bir tane yedi beyinciğine.
Değil. Değil.
Beyinciğine yedi bir tane.
<laughs> Zaten benim hücresi kalmadı ki adam.
Hiçbir şey yapamıyor. Bir tur daha kilitleyemiyor muyum? Yok.
Abi nasıl canlanıyoruz önce?
Gel. Şuna bir bakalım. Boş. Tamam.
Kendimize mi?
Aynen öyle. Kendimize sıkacağız. Çok iyi. Mükemmel, mükemmel. Şimdi bunun kelepçesi çözüldü mü? Yok. Şimdi onu bir sıkalım. Boş çıktı. Allah'ım çıldıracağım. Boş çıkıyor ya. Ulan o kadar şanslıydık. Şimdi hep şanssız olduk ya. Neyse, bitmiş zaten şeyler. Bir tane bir ne işe yaradığını bilmiyorum tam olarak. Ondan ondan bir tane de bıçak gelse. Oğlum şurada verdi. Çok şey geldi neyse. Sıkıntı yok. İçinizden işe yarar bir şey geldi. üç yok. üç dolu iki boş. üç dolu iki boş. Onu versen şu kelepçeyi tak. üç dolu iki boş.
Abi ben, benim gözlerim lütfen bana şaka söylüyorsun.
üç dolu iki boş. Şunu ye bir kafana.
Duydun mu?
Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Heh.
Benim gözlerim bana şaka söylüyor.
Tamam, şaka söylüyorum. <laughs>
Adam kendini kelepçeledi.
Şöyle bakıyorum. Dolu.
Boş.
Tamam, şimdi beyinciğini sıkacağım bunu.
Dılar.
Öyle güm.
Bam. Ben bam sen gö.
<laughs> Bam.
Bam güm bam bim bam bim gam.
Ey Allah'ım ya. Bam güm.
Bam güm bam bim bam.
Onda da çok şey varmış. Şimdi bu bıçakla keserse... Yok, kelepçe verdi. Ya of, çok cins bir herif ya. Bak bu de bıçakla kesti.
Ya yetmedi mi?
Ya bu çok bu çok ibne bir herif ya.
Abi bir şey diyeceğim. Bu joker haklarını kullanıyor şu anda. Gayet de iyi yapıyor bence.
Ama iki tane canımı götürdü şimdi benim o.
Tam sigara var.
Yok. <laughs> Yok mal.
Tamam. Hepsini onu kendi çenesi koymadı.
Ve turu da turu da şey yaptı yine. <clears throat> Bir dolu bir boş var galiba.
Hmm, çok ilginç. Lütfen.
Kendine sık lan bir daha. Hadi bir daha kendine sık. Yok. Olmadı. Verdi bana sıkacak. Ya çok şerefsiz bir adam ya.
Sallama ya.
Canlarım bitti, canlarım.
Sen gerizekalı. Ay bizim de artık bir elimiz çözülsün zahmet.
Tamam ya. Aynen aynen. Lan bitir artık, Allah Allah. Boş yapma.
Rare, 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 rare.
Ecrin unutma, iki canımız var. Abi bir daha kelepçe gelirse vuracağım ama. Heh, cigara.
Ah cigara, cigara, cigara.
Ya.
Bir tane kelepçe mi taksak?
Ne? Dört dolu iki boş, çok iyi. Mükemmel ama şu bıçaktan gelse bana daha iyi olacak. Şimdi bir cigarayı yaktım. Üç canımız var. Sen onu tut, tamam mı?
Üç.
Evet, çünkü yazmıyor orada. Aklına tut. Üç canımız var şu an.
Tamam.
Bu ne? Ne işlediğini bilmiyorum. Sen şunu bir tak o kol, koluna. Tak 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 tak. Heh.
Ama kendisine takıyor.
Mükemmel.
Geri zekalı mı?
Mükemmel oldu. Şunu bir ye kafana. Ya bu kadar da şanslı bir adam yani. Yok artık ya.
Adam böyle abi, abi, abi.
Şunu bir bakayım. Yine boş çıkar filan. Dolu, tamam. Şimdi şimdi beyinciğine sıkacağım seni.
Uhuhu, işim bitti beta. Bunun artık ismi beta.
Çok iyi. Şu anda canlarımız eşit. Tabii onun sigarası var mı? Var.
Beta, beta, beta.
Tamam artık sus artık.
Lütfen boş çıksın.
Allah'ım yine kelepçeledi. Vallahi başlayacağım ben buna ya.
Ya niye dolu, niye?
Yeter artık ya.
Niye bu oyunda hep dolu?
Kelepçeliye kelepçeliye bir hal oldu ya.
Sıkma.
Kendine sıktı, tamam.
Ha.
Boş, tamam, şimdi full dolu. Bütün hepsi dolu. Bak işte ya. Biliyor ya, bir canımız kalacak Ecim, bir can. Bir canımız kalacak.
Gel. Abi oyun herhalde bizim kazanmamızı istemiyor canım.
Lan ne oldu? Bu ne?
Ay biz çimenlikteyiz.
Bu ne oğlum?
Cellat kapısı. Woohoo! Video mu bitti?
Yok yok dur, video bitmedi.
Ne oluyor?
Ne lan bu? Vallahi benim üç canım vardı, ben bilmem. Ben bilmem.
Bir canımız kaldı, onu da...
Ya nasıl öldüm, benim bir canım daha vardı.
Abi.
Retry dedi mi ne oluyor?
Devam edecek.
Time baştan mı yoksa üçüncü şeyden mi? Oo. Evet Ecrin.
Ha.
Videoyu bitirelim.
Nasıl bitireceğim ben hiç unuttum.
<laughs> Neyse ben bitireyim o zaman ama sen onu al oradan yerden, evet. Ee, evet. Böyle saçma bir oyun oynadık, yine saçma bir oyun.
Arkadaşlar bu arada o meta biz yenemedik.
Kaybettik. Evet. Kaybettik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.